Günaydın. Allah'ım yarabbim. Dur şunu alacağım. Ay çok korkuyorum kemiklerim bir şey olacak diye. Tatlılar. Dur bıraktım. Dur. Sizler tek yumurta üçüzü müsünüz? Bir daha bir saniye. Elim bırak, elim yırttı. Benim güzel kızım. 3 tane yavru çıkardı bize. Diğeri büyüdüydü zaten. O artık sevilmeyecek bir hale aldı. Koca bir kedi oldu. Dedi madem siz onu sevmiyorsunuz ben size bunları vereyim dedi. Bunlar tek yumurta üçüzleri galiba. Çünkü hepsi birbirinin aynısı. Klon gibiler. <laughs> Güzel kızı. Cümleten selamünaleyküm dostlar. Kanalımıza yeni videosu hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Nasılsınız? Umarım sağlığınız, sıhhatiniz yerinizdedir. Bizlere soracak olursanız da bizler de çok şükür hayvanlarımın keyfi yerinde. Benim keyfim yerinde. Havalar çok güzel. <laughs> İşler bir yandan bindiriyor. Huzurumuz, keyfimiz yerinizde. Şimdi bu traktör niye burada diye soracak olursanız benim balya otum bitti. Yani ben az önce tabii videoda olmadan ne oldu oğlum? Videoda olmadan ben bir balya çuvalları getirdim. Artık bundan son balyam, yani samanlığım komple bitti. Yarın nasip olursa eğer komşumuzdan ben bir balya satın aldım. Onları toplamaya gideceğim Romuk'la beraber. Yani şimdi bugünlük bu traktörün bir işi yok. Bunu sadece bir yukarı bırakıp geleceğiz. Şimdi gelelim bir diğer önemli gelişme. Yani kanalımızın ben bir çağ atlatacağını düşünüyorum. Yani omzumda da zaten görüyorsunuz askısını. Hep demiştim ben Ocak aylarında falan. Mayıs'ın 4'ünde yani kendi doğum günümde ben bir kendime drone alacağım demiştim. Rabbime çok şükür onu bana nasip etti. Şu an zaten çantası da burada. Drone'umuz da bunun içinde. Yetmedi. Benim bir tane telefonum vardı hatırlarsanız. Neydi markası? Redmi Note 8 Pro. Yani hafızasından dolayı ben çok müzdariptim. Yani 64 GB'lık bir hafızası vardı. O bana gerçekten yetmiyordu. Yani 4K videolar çekmek istediğimde yani onun bekleme süresi... Ayşegül ekranı basmayayım da. Biliyorsunuz ben video çekerken yürümeyi çok sevdiğimden Ayşegül ekranı basmayayım, ben şöyle geçeyim. Yani dediğim gibi onun bana hafızası yetmiyordu. O telefonu anneme verdim anneler gününde. Kendime ise şöyle bir telefon aldım. Poco'nun X6 Pro'su. Bunun da yaklaşık 2 tane versiyonu vardı. Telefonda en önemli aradığım özellik fiyat performans olması. Yani kalkıp da bir iPhone 15 Pro Max'e de bir 100 bin lira vermek istemediğimden, hani çok şükür gücüm var ama gerçekten bir telefonu 100 bin lira şu an o kadarlık bir lüksüm yok. Verebilirim ama o kadar da lüksüm yok. O kadar da abartmamaya, yani o kadar da abartmaya da gerek yok. Benim telefondan beklediğim özellikler şunlardı. Fiyat performans olacak. İşlemcisi Güçlü bir işlemcisi olacak, yüksek bir depolama hafızası olacak, bir de RAM'i mümkün olduğunca fazla olacaktı. Valla telefonu aldıktan sonra 3000 lira zam geldi. Ben bunu anlamıyorum. Ne aldım? Aksiyon kamerası almışım. Şu an beni çeken kamerayı almışım. Ertesi gün 3000 lira daha zam geldi. Telefon aldım. Ertesi gün 3,5 milyar daha zam geldi. Drone aldım. Ona da 5000 lira zam geldi. Yani millet benim bir şey almamı bekliyor ki hemen zam yapabileyim diye. Vallahi artık kendimden de şüphe etmeye başladım. Gelelim bir diğer gelişmeye. Evin yanına ben bir yüvez ağacı diktim. Bu şeyden getirdim ben bunu. Bizim tarlanın yanında varmış. Dibinden söktük, getirdik, buraya diktik. Tuttu mu tutmadı mı tam emin değilim çünkü daha yaprak açmadı. Don da vurmuş olabilir. Bu zaten dut ağacımız, bunu biliyorsunuz. Artı olarak ise bunu diktim. Bu ziraat armudu. Şurada bir tane daha var. Hatta şurada ablam vişne dikmiş. Tutmuş o da. Şurada Napolyon kirazı. Yani toplamda buraya 4 tane fidan dikildi. Bakalım yani gün geçtikçe güzelleştirmeye çalışıyorum ben bu evimin yanını. Balya makinesini aldığımız yerdense şu ahududu verdilerdi. Bayağı boydan boya burası ahududu oldu. Şimdi zaten 4 tane ördeğim kalmıştı en son. Çok şükür hala hepsi devam ediyor maşallah. Hani tavuklardan fazla yumurtlamaya başladılar yani. Tavuklar 10 tavuk varsa 6 yumurta çıkıyorsa şimdi bunlardan günlük 3, 2 yani hiç düşmüyorlar. Çok şükür yumurtamı eksik bırakmıyorlar yani bunlarda. Bıdak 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 bıdak. <laughs> Şimdi hadi gelin şu çantayı bir açalım bakalım içinden hangi drone var. Hadi bismillah. İnşallah bu drone sayesinde sizlere çok güzel bir görüntüler çıkarmayı nasip eder Rabbim. Şimdi aldığım drone DJI Mini 4 Pro, yani Fly More Combo Plus paketini seçtim. Yani onu seçme sebebim, eğer böyle bir drone alıyorsan yani senin için uçuş süresi çok daha önemli, bataryası çok daha önemli. O yüzden ise şöyle RC2 kumandasıyla beraber geliyor. Bir de hani ıvır zıvırlar da var. Pervanesiydi, o suydu, bu suydu. Yani onlar da var. Onları pek göstermek istemedim. <laughs> Ben daha önceden kutuyu açtım çünkü. Allah aleykümselam. Oğlum senin yüzünden pervanemi kırıyordum ya. Şimdi paketin içinde RC2 kumandası geliyor. Bu DJI'nin yeni çıkardığı bir kumanda. İkincisi drone'umuz geliyor normal <laughs> olarak. Bir de bu şarj standı geliyor. Toplamda içinde iki tane, bir tanesi üzerinde gelen büyük ihtimal normal bataryası. İki tane de 45 dakikalık uçuş imkanı sunan bize daha yüksek kapasiteli bir bataryalar geliyor şarj standıyla beraber. Pervanesi olsun, ıvır zıvır, hani onlar da vardı. Hani onları başka yere koydum. Hani onları göstermek istemedim. Yani yorumlarda okumuşum. Mini 3 Pro'da gerçekten bir sıkıntısı varmış. Yani şunu kanatları koymakta falan şu Şu gimbal'ı sabitlemede olsa hani bunu çözmüşler galiba bu drone'u. Yani tık tık geçtiğinde. Yani o seride sıkıntıymıştı. Yani yaşamadığım için bir şey demiyorum. İlla ki de öyledir. Yavaştan şu drone'u bir uçuralım. Bakalım bir tarlalar büyümüş mü? Şimdi kafa bandına geçtim. Arkasından zaten şu joystickleri kullanmamız için şöyle bir tuş koymuşlar. Tabi düşürmememiz için <laughs> koymuşlar bunları. Hay Allah'ım. Şimdi buna bir kısa bir de uzun olarak bastığımızda bu ekran açılıyor. Bu da aynı şekilde bir kısa bir uzun. Şu an ikisi de açıldı. Şunları şöyle yaptığımız zaman çalışıyor drone. Hadi bismillah. İlk önce şu şeyi göstereyim. Çekirdek ekmiştik, bakalım çıkmış mı? Şöyle döneyim de. Heh. Drone'un yanında arılar geziyor. Şimdi ay çekirdek tarlamız çıkmış çok şükür. Şimdi buradan biçeceğimiz yoncalara bir bakalım. Kullanması ise çok kolay. Şu yani soldaki analog <clears throat> yukarı ittiğimizde yukarı kalkıyor drone. Aşağı ittiğimizde aşağı iniyor. Sola çektiğimizde sola bakıyor. Sağa çektiğimizde sağa bakıyor. Bu ise ileri gidiyor. Sola yan yan gidiyor. Şöyle yaptığımızda sağa yan yan gidiyor. Şu da geri geliyor. Yani bir kere zaten denediğinizde çok kolay bir şekilde kullanması alışabiliyorsunuz. Evet, tarlamıza geldik olduk.
Evet. Bu drone almadan önce biz şu tarlaya işaretlerim. Şu yolun şurasından bakar olduk. Yani oradan bakıyorduk hep. Yani yonca çok güzel diyorduk ama drone'u aldıktan sonra bu tarlaya böyle yukarıdan bakınca yani biz bu tarlayı sökelim dedik yani inşallah. Yani biz bu tarlayı sökelim dedik. Baksanıza. Yonca ölmüş zaten, her yer kel olmuş. Nasip olursa inşallah bu yoncayı bu sene sökeceğiz. Bu ince uzun tarla. Şu, yani şurası. Yani diğer şimdiki biçilecek tarla bir orası var. Bir de şu uzun büyük tarla var. 120 metreyi de aşmadan. Hı. Diğer tarlamız ise şurası. Komple zaten. Burada da yani güzel bir verim alacağız gibi duruyor inşallah. Artık komşularımız da yoncalarını biçmeye başladı. Şurada birisi biçiyor zaten. Şimdi gelelim mısır tarlasına. Yani ben bu drone'u yaklaşık olarak 3000 yani 3 kilometre falan uzaklaştırabildim. Şöyle ama kumanda ile bağlantısı, yani şurada zaten RC bağlantısı gözüküyor. Kumanda ile bağlantısı o zamanlarda şeydi. Yani turuncuya dönmüştü. Daha fazla riske atamadım. Yani 8 kilometre falan gözüküyor ama yani pek oralara gideceğini tahmin etmiyorum. Şimdi neredeyim ben? Burası Aşağıköy. Bakın şurada da birisi. Hatta şu an ses galiba bu komşumuzdan geliyor. Yok. O komşumuzdan değil. Şuradaki komşumuzdan geliyor. Bize bu biçme sesi gelen. Bu tarlamıza ise biz mısır ektik. Bakalım burada mısırlar çıkmaya başlamış mı? Komşumuzu da rahatsız etmeden, yani kendisini çektiğimiz <laughs> edasına varmadan yakınlaşalım bir.
Yani daha yeni yeni çıkmaya başlamış mısırlar. Geçen sene biz <clears throat> buraya ekmiştik ama buranın verimi yani yoncası tutmadı. Bilmiyorum artık biçer miyiz biçmez miyiz. Fazla öyle pek yani balya verecek gibi durmuyor. Diğer tarlamız ise burası. Ya burada da yonca var ama yani biçilir mi biçilmez mi bunu gidip kendi gözümüzle görmek gerekiyor. Yukarıdan bakıldığında yoncaların artık söküm zamanı geldiğini, yani yukarıdan baktığımızda yoncalar büyük ihtimal sökülecek gibi duruyor artık. Evet, buralarda kelleşmeye başlamış. Yani yonca artık beni tohumu yenile demeye başlıyor. Dur şu an sapıttım, dur. Hı. Selam. Şu an buraya nereden çıkabiliriz ona bakıyorum da. Çünkü bizim bu tarlaya çıkabilmemiz için şu yoncanın biçilmesi gerekiyor. Büyük ihtimal bunlar kalacak.
Burası da çiftliğimizin uzaktan görüntüsü. Dur şöyle yapacağız aynen. Hı. Ya şimdi benim buradan drone'u takip etmem gerekiyor. Allah Allah, takip etmeye başladı. Yo, ay Allah'ım yarabbim. Hadi bu da sonuncusu. Şuradan şöyle. İşi öğrendik ama iş bittikten sonra öğrendik bunu. Anam mısırlara basmayın. Hadi Rabbim güle güle yemeği nasip etsin. Bakalım kaç karık ekmişiz.
Şu yarım, iki tane yarım var. Hadi onları bir say. 2, 3, 4, şu yarım, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, tam 12 tane, iki yarımla beraber toplamda 12 tane bakla garığı ekmişiz. Oh, ama yoruldum.